Evet, dünyada müthiş bir savaş var. Kaynıyor ortalık. Gerçekten çok önemli ülkeler birbirleriyle savaşıyorlar. Bizde de savaş var. Bizde bizim içerideki savaş var ya, bunlardan daha fena bence. Daha şiddetli, daha etkili. Ne savaşı? Futbol savaşı. Yıllarca süregelen bir savaş var. Özellikle son yıllarda bu şiddet çok fazlasıyla arttı. Yani eskiden, <clears throat> eski yıllarda böyle şiddetli futbol adına şampiyonluklar olsun, galibiyetler olsun, hakemler olsun, federasyonlar olsun bu kadar infial yaratacak maalesef tartışmalar yoktu. Fakat özellikle son 20 ve 25 yılda fevkalade kötü gidişatımız var. Ve bunu yıllarca, yaklaşık 20 yıldır, 25 yıldır ben de bunu şöyle savunuyorum. Bu savaşın olduğunu, bir yapıdan özellikle son yıllarda bahsediliyor. Bu yapının aslında bugünün değil, geçmişin bir yapısının olduğunu söylememiz de lazım. Yani baktığımız zaman futbolu kurtarmamız lazım. Ben bunu yıllarca söylüyorum. İnsanlar şimdi söylüyor. Bugünü görmek önemli değil. Burayı, bu saati, bu dakikayı, günü kurtarmak da önemli değil. Ama bizim maalesef işimiz bu. Günü kurtarmak, seneyi kurtarmak, şampiyonluk üzerine kurulmuş hayallerle Türk futbolumuz 20-25 yılda dibe çakıldı. Huzur ve mutluluk adına çakıldık. Skorlar gelir geçer, şampiyonluklar gelir geçer. Adaletsizlikler üzerine çakıldık. Yani insanlardaki sıkıntı şu. Her şampiyonluktan sonra adaletli bir şampiyonluk değil. Hakemler bu takımı şampiyon yaptı. Sürekli bunlar söyleniyor. Bunları da konuştuğunuz zaman da büyük infialler oluşuyor. Şimdi Türkiye'de en çok şampiyon olan takım Galatasaray. En çok şampiyon olan takım Galatasaray. Bu Galatasaray şampiyon olduysa en çok şikayet eden takım da Galatasaray. Yani her sezon şikayeti var. Özellikle son yıllarda müthiş şikayet ediyorlar. Ya daha geçen sene Trabzonspor maçı oynadı. Başkan çıktı Dursun Özbek, Okan Hoca çıktı. Pardon, Erden Timur çıktı, Okan Hoca çıktı. Hakemlere daha ikinci, üçüncü hafta, dördüncü hafta başladılar sıkıntıyı anlatmaya. Geçen sezon öyle. Yani algı olarak müthiş bir organizasyon yapıyorlar ve bu organizasyon neticesinde şampiyon oluyorlar. Ülkemizde en çok şampiyon olan takım oluyorlar. Bundan sonrasında da biz ne yaptık ki diyorlar. Ama şampiyon oluyorlar. Şampiyonluk oluyor. Ya şimdi yapı. Arkadaş bu yapı bugünün yapısı değil. Ben hep diyorum. Futboldan kurtuluş, bir kurtuluş savaşı yapmamız lazım. Yani Mustafa Kemal Atatürk nasıl Samsun'a çıktı? Doğru mu? Ülkede bir kurtuluş savaşı başladı. Geç kaldınız. Ya biz bunu yıllarca söylüyoruz sizlere. Neden dinlemiyorsunuz? Ya neden? Dinleyenler var, bilenler var, korkanlar var, işine gelmeyenler var. Onun için bunu düzeltemiyoruz. Yani bu sadece Beşiktaş'ın ve Fenerbahçe'nin üstleneceği bir sistemi yıkma çabası değil. Ve olmuyor, yıkamazlar. Yıkamazsın. Burada Galatasaray'ın da bu yapıyı yıkmak için işin içine girmesi lazım.
Yani Galatasaray'da bu temizlikte Türk futboluna yardımcı olmalı. Yardımcı olmuyorsun. Nasıl olacakmış arkadaş? Yani sadece senin şampiyonluk olman seni mutlu ediyor mu? Ediyor. Kaç milyonsun? 20. Ya 25 ol, 30 ol. Diğer de milyonlarca insan mutsuz oluyor. Değil mi? Geleceğe iyi bir nesil, temiz bir nesil, güzel bir nesil bırakmak için ne yapmamız lazım? Bu yapıyı el birliğiyle bütün takımların yıkması lazım.